Size hayatımın bu kısmını da gösterebileceğimi hiç düşünmezdim ama işte buradayız. Kadın olmanın, en başta insan olmanın en kötü tarafı tüylerimizin olması. Maalesef ki. Kimimizde daha koyu, kimimizde daha açık ama hepimizde var. Bunu kabul edelim. Bunu en başta kabul edelim. Ama şöyle bir durum var ki ben hala kabullenemeyen taraftayım. Hep şunu sorguluyorum. Okey, bazı bölgelerde tüy çıkması gerekiyor. Sağlık açısından böyle olması gerekiyor. Okey, bunu zaten kabul ediyorum. Neden bir insanın bacağından tüy çıkar? Sonuçta bacakta ter bezleri yok. Neyse. Size yüz tüylerimi nasıl alıyorum bunu göstereceğim. Çünkü yeterince kaynaştığımızı düşünüyorum ve artık bu videoyu çekmeliyim diye düşünüyorum. Çünkü ben 5 yıldır yüz tüylerimi alıyorum. 5 yıldır yüz tüylerini alan biri olarak eğer ki yüz tüylerinizi almak istiyorsanız, korkuyorsanız, nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız 5 yıllık deneyim 10 yaptım. 5 yıllık deneyim konuşuyor burada. Ve size detaylarıyla anlatmaya geldim. Yüz tüylerimi 2 haftadır falan almıyorum. Bu video için bekledim. Hiç de iyi bir şey yaptığımı düşünmüyorum ama videoya başlamadan önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın, yorum atmayı unutmayın ve bir sonraki videoya geldiğinde bildirim almak için de bildirimleri mutlaka açın. O zaman başlayalım. Şu an gördüğünüz gibi yüzümde hiç makyaj yok. Sadece dudaklarım aşırı kuruduğu için bir lip balm sürdüm. Bu kadar. Önce size savaş aletlerimden bahsedeceğim. Hazır mısınız? Oy. Düşmesen olmaz. Asla olmaz. 1. <laughs> Şaka yapıyorum, sakın korkmayın. Bunu tabii ki kullanmıyorum. 1. Kullandığım ilk savaş aleti bu. Bu bir ustura ve birçok kişi de belki de görmüşsünüzdür. Genelde kuaförler bunu kaşlarda kullanır. Ben hayatımda hiç kaşlarımı kuaförde aldırmadığım için hiç bilmiyorum nasıl aldıklarını. Her zaman her şeyimi kendim halletmeye çalışıyorum çünkü. İkinci savaş aletim bıyık için olan, buna ne deniyor hiç bilmiyorum. Hatta benden gören herkes bunu satın alıyor yani. Dünyanın en mantıklı aleti. Dudak üstündeki tek tük tüyler için ben bunu kullanıyorum. Çok fazla tüy çıkmıyor benim hem dudak üstümde hem kaş ortamda. Bu konuda ben biraz şanslıyım galiba. Evet, bir konuda şanslı olabilmişim neyse ki. 3 ayda bir falan kullanıyorum. Diğer hiçbir konuda şanslı değilim, emin olabilirsiniz. Diğer savaş aleti cımbız. Yani bunu zaten herkes kullanıyor. Cımbız sadece kaş altları için kullanıyorum. Bu kadar. Annem yıllarca kaş ortasına cımbızla aldığı için kaşının ortasında izler kaldı. Annemden gördüğümden beri bir korkuyorum yani. <laughs> Ben de alırsam benim de başıma böyle şeyler gelir falan. Annem de zaten sakın kızım sakın alma falan dediği için ben de tırstığım için Cımbızı kaş altı hariç hiçbir yere değdirmiyorum ama benim kaş altlarımdan da çok fazla tüy çıkmıyor. En son 4 ay önce falan aldım. Gelelim dünyanın en güzel şeyine ve benim en çok kullandığım şey de bu zaten. Kaş çevrem için, bazen yüzüm için, boynum için falan kullanıyorum ben bunu. Tek sıkıntısı yapışıyor her yere, ellerinize falan çıkartmak için illa yağ kullanmanız gerekiyor falan. Tek handikapı bunun da o ama sıkıntı yok. Artı sir olduğu için düzenli kullanıldığı zaman tüyleri azaltma, hatta bitirme olayı var. O yüzden belki de benim kaşı ortam artık hiç çıkmıyor. Çünkü yıllardır bunu kullanıyorum. Önce kaş çevremi bunlarla nasıl aldığımı göstereceğim. Sonra usturayla yüzümü, yanaklarımı nasıl alıyorum onu göstereceğim size. Sir ağdadan böyle parçalar kestim kendime. Ben bu şekilde parçalar keserek daha rahat ediyorum çünkü. Kocaman şeyi buraya yapıştıramam. Çünkü kardelenle anı vakti. Bir keresinde yaşadığım olayı anlatacağım. Acı tecrübe. Kaşlarımı alacağım, tamam mı? Böyle hiç kesmeden direkt böyle ufacık bir kenarını böyle katlayarak yapıştırdım buraya. Ve ağdanın bir köşesinin kaşımın şu kısmına yapıştığını dahi görmedim. Ve sonra geliyor, hazır mısınız? Bir çektim, kaşımın şurası gitti. Bir keresinde bir video izlemiştim. Bir tane kız bütün kaşını yanlışlıkla alıyor. <laughs> Üstüne alacağım derken onu hatırladım. Kaş üstlerim uzadığı için ben böyle bastırıyorum aşağı doğru ki <laughs> kaşlarımı üstten almayayım diye. Okey. Tamam. Şöyle yapıştırıyorum. Okey. Savaşçı mod hazır. Ve aynı anda fışk çekiyoruz. Şimdi geldik olaylı kısma. Kaş ortası. Yapıştırıyorum şöyle ortaya. Ve çekiyorum. Zaten bir şey yoktu çok fazla. Dudak üstünden de ufak tefek çıkan tüyleri hemen şununla alacağım. Kaş ortam ve kaş üstlerim yapış yapış olduğu için bebek yağı alıyorum. Yanaklarınızı falan usturayla almadan önce usturanızı dezenfekte edin alkolle. Cildinizi şöyle gül suyuyla bir temizleyin. Sonra da istediğiniz herhangi bir yağı bütün yüzünüze uygulayın. Eğer ki bebek yağı kullanmak istemezseniz o zaman serumlarınızı kullanabilirsiniz ama zaten hemen yüzümüzü alıp yıkadığımız için bir zarar vermiyor bu yağlar. Bu şekilde ciltteki ayva tüylerini alırken cildinizi hem yumuşatmış oluyorsunuz, hem parlak göstermiş oluyorsunuz, hem ölü hücreleri, ölü deriyi atmaya yardımcı olmuş oluyorsunuz. Böylelikle ciltte oluşabilecek ince kırışıklık ve çizgilerin oluşmasını önlemiş oluyorsunuz. Ya. Benim bunu uygulamamdaki diğer bir neden de ayva tüyleri maalesef fondöten uyguladığımız zaman görünüyor. Fondötenin altından görünüyor ve hiç güzel görünmüyor. Böyle jilet gibi bir fondöten görüntüsü sevdiğim için yine bunu uygulamayı tercih ediyorum. Çok övdüm. Eksileri var mı? Eksileri yok. Yani ben en azından herhangi bir şey yaşamadım. Ama eğer ki kötü bir anısı olan varsa lütfen aşağı yazsın yorum olarak. Belki şöyle bir korkunuz olabilir. Uyguladıktan sonra sertleşir mi? Uzar mı? Çoğalır mı? Ben yaşamadım.
Bunları. Böyle şeylerden korktum mu? Hayır. Deneyimleyenlerden ve kendi deneyimimden yola çıkarak hiçbir sıkıntı yaşayan görmedim. Kan akışını hızlandırmak için bunlarla böyle güzel masaj yaptım. Yanaklarıma, uygulayacağım bölgelere. Cildimin parlaklığına bakın. Yağları çok seviyorum ya. Bunu yaparken yüzünüzü olabildiğince gerdirmeniz gerek. Hızlandırıyorum. Keyifli seyirler. Aynaya şöyle yan yan bakmaktan gözlerim böyle döndü. Şuradaki ölü deriyi ve çıkan tüyleri görüyor musunuz? İşte olay bu. Evet, bu kadar. Ben yüzümdeki tüylerden hızlı bir şekilde arınıyorum. Yanağınızdaki tüylerden rahatsız olmuyorsanız hiçbir sıkıntı yok zaten ama rahatsız olanlar için ya da yüzündeki tüyleri nasıl alabileceğini bilmeyenler için böyle bir video çekmek istedim. Umarım size yardımcı olmuştur bu video. Sizi çok seviyorum. Öpüyorum. Bye bye.